Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 9-10 Mayıs Perşembe Cuma bülteniyle karşınızdayız. Toplamda bir 10-11 maç vereceğim. 2 günlük bir program olacağını söyleyeyim. Bu arada yeni gelen dostlarımız ve önceden beri bizi dinleyen, izleyen, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Dilerseniz oraya katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Bugün oraya kombin atacağım. Hem Perşembe yani bugün için hem de Cuma günü bülteni için bir tane kombin atacağım. Iki tane. Dilerseniz oradan kombineleri görebilirsiniz. Açıklama kısmında grubun linki var arkadaşlar. Oraya katılabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan da bazen maç paylaşımı yapılıyor. Başka hatırlatma. Bu arada yani bizim söylediğimiz hepsi gelecek diye bir şey yok. Ya da kimse bunu diyemez. Diyen de yalan söylüyordur. Emin olun. Öyle bir şey yok. Kesin diye de bir şey yok. Yani ona göre oynayacağınız miktarı kendinize göre ayarlayın. Hani az misli oynayın. Öyle keyiflik oynayın. 50, 100, 20, 150. Yani fazla geçmesin yani. Şimdi bundan sonra bir Spor Toto programı da olacak. Şimdi ben burada biraz hızlı geçmem lazım ki oraya da yetişebileyim. Bu arada VIP grubumuz var. İki tane. Hem Türkiye'de oynayan arkadaşlarımız için hem de Avrupa'da oynayan dostlarımız için ayrı ayrı gruplarımız var. Muazzam gitti. Yani muazzam geçiriyoruz. Zaten birazdan videoda büyük ihtimalle geçiyordur sağ tarafta. Hani biz oran zaten bakmıyoruz. Orana bakmıyoruz. Baştan beri söylüyoruz. Aynı şekilde gruplarda da 2, 3, ne bileyim 1.50 ya da 3 oran, direkt 4 oran hiç fark etmiyor bana. Veriyorum direkt. Dün mesela Real Bayern Münih maçı vardı. Aşırı derece zevk aldım. Güzeldi. 1-1 skor verdim ilk yarıdan sonra. İkinci yarı başladı. Böyle 1-0 oldu. Sonra sonlara doğru 1-1 oldu. Ben dedim tamam geldi artık. Karşılıklı gol vara bile 2.80 falan oranı vardı. Biz onu da aldık zaten. Güzel. Yani gruba gelebilirsiniz. O da onun içinde şu anda ana ekranda zaten telefon numarası var ve Telegram kullanıcı adım var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. VIP grubu için yani. <clears throat> Şimdi başlayalım o zaman. İlk maçımız Gilios Antwerp karşılaşması. Burada da Antwerp'in zaten bu kupa maçı ama final.
Burada Antwerp Glios takımı kazanabilir ama ben Antwerp'in bir gol atacağını düşünüyorum açıkçası. Normalde ev sahibini daha çok tutarım ama burada deplasman takımının bir golü <clears throat> 1.44 gibi oran açılmış. Dün 1.39'daydı. Bugün 1.36'daydı. Bugün 1.44. Yani bayağı yükselmiş şeye göre. Alınabilir. Oran da iyi. Deplasmanın bir golü 1.44. Karşılıklı gol varın oranı da 1.79. Dilerseniz onu da alabilirsiniz. İkinci maçımız Strømsgodset Lillestrøm. Burada Norveç Ligi'nden burada gollü bir maç beklediğimi söylemek istiyorum. İki takımın golleriyle üste taşınabileceğini düşünüyorum. Yani combo tercihlerde 2.5 üst ve karşılıklı gol varın oranı 1.65. Tek geçtim. Yani isterseniz tek karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Zaten bunları söylemeye gerek yok. Avrupa'da bizi izleyen dostlarımız bu maça mesela ben ikisini söylüyorsam karşılıklı gol var oyna ya da git 2.5 üst oyna. Bizde oran biraz daha düşük olduğu için biz ikisini birlikte alıyoruz. Siz tek alın yani. Ha, bizimkilerde oran yetiyorsa tek başına alabilir. 2.5 üst ve karşılıklı gol var dedik 1.65'ten. Geçtik Atalanta Marsilya maçına. İlk maç 1-1'di zaten. Marsilya biraz bastırmıştı ama 2 atamadı. Burada Atalanta tarafında olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda ben Atalanta'nın ilk yarıdan bir gol bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. İlk yarıdan bir gol. Yani bakalım. İlk yarı ev sahibi bir gol. 1.63 oranı var. Bu arada oranları iddaa.com'un resmi sitesinden bakıyorum. Dilerseniz oradan da orada oranlar daha yüksek ya, o yüzden ben de oradan oynuyorum. İlk yarı bir gol 1.63'ten tek geçtim. Ben başka bir tercihe gitmedim. Dilerseniz alabilirsiniz. Bayer Leverkusen Roma ilk maç 2-0'dı. Ya bu maça ben Leverkusen tarafına bilmiyorum gitmek istemiyorum. Ben direkt kornere gittim. Ben kornerin çıkacağını düşünüyorum. En azından 8.5 üst kornerin çıkacağını düşünüyorum. Oranı da 1.44. Oran düşükse 9.5 üst alın yani. Aynen. 9.5 üst de idealdir. Bir 10 korner çıkması gerek. Hele Roma'ya da yani Roma'nın artık yapacak bir şey 2-0'dan sonra zaten basması lazım. Kornerler daha mantıklı o yüzden. Olympiakos Aston Villa Konferans Ligi'nden biliyorsunuz yarı final mücadelesi. İlk maç 4-2 idi. Olympiakos'un üstünlüğü var. Ama neden üstünlüğü var? Olympiakos'u küçümsedi. Yani şöyle daha toparlayalım, daha iyi olur. Aston Villa Olympiakos'u küçümsediği için 4 tane gol yedi zaten.
<clears throat> Şimdi biz burada ne diyeceğiz? Şimdi Aston Villa biliyor. Değil mi? Takımı biliyor artık. Nasıl oynayacağını da biliyor. Zaten 4-2'lik bir skor var. Olympiakos'u normal oynar büyük ihtimalle. Aston Villa'dan 2 gol bekliyorum. Deplasman 2 gol. Yani deplasman 1.5 üst. 1.60 oranı var. Maçın da kazanırını düşünüyorum. Aston Villa 2 ve 1.5 üst. Bence kazanır. Bu arada Aston Villa 2-0'da kalırsa hiç şaşırmayın. Çünkü uzatmaya gidiyor. Bilginiz olsun. Yani Aston Villa zaten gol yememek, hem gol yememek hem atmak adına oynayacağı için <clears throat> ben gol zor yer diye düşünüyorum. Belki bir gol yer ama ondan sonra 3 tane atması lazım yani. O da var. Ben açıkçası 2-0 civarında bir galibiyet bekliyorum Aston Villa'dan. Maçın da uzatmaya gideceğini düşünüyorum. Ha, ilk dakikalarda Olympiakos kazara bir gol attığını düşün. Ondan sonra maç kopar zaten. Ondan sonra üst mü üst her şeyi alabilirsiniz. Ya böyle çok erken ilk 20 dakikada Olympiakos atarsa maç kopar zaten. Bunun bilgisini vereyim. Ama deplasmanın 2 golü 1.60'dan, maç sonu 2 ve 1.5 üstün oranı da 2.10'dan değerlendirebiliriz. Bu da Perşembeden son maçımdı. Bu arada hani 7-8 Mayıs'ın tahminlerini de birazdan gözden geçireceğiz. Nasıl gitmiş maçlarımız? Da iyi geçti de bakalım. İlk maçımız Cuma gününden Sydney Mariners kupa maçı bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Avustralya <coughs> yarı final kupa maçı. Kupa maçları tabii sıkıntılı olduğunu söylemek gerekiyor ama ben burada bir karşılıklı gol var bekliyorum. Bilginiz olsun. Dilerseniz alabilirsiniz. Oranı da 1.40 falandır büyük ihtimalle. Biraz da risk almak isteyenler üstte de oynayabilir. Hani üst ve karşılıklı goller combo tercihlerde Sydney maçında değerlendirebiliriz. Paderborn Hamburg karşılaşması. Ben bu maçta ilk yarıdan 1.5 üstü olacağını düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstün oranı burada biz yanlış mı açtık? Bakıyorum. Burada 1.70, 1.77 idi yanlış hatırlamıyorsam. 1.70 küsürlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Paderborn ilk yarı 1.5 üstü. Hatta ilk yarıdan karşılıklı gol var bekliyorum. Onun da oranı 2.80'di iddaa.com'da. Dilerseniz bunu da o şekilde alabilirsiniz. Willem II Telstar karşılaşması. Burada da hemen bakalım. Oğlum nereye girdik ya?
Allah Allah. Heh. Şimdi Willem II şöyle canlı puan durumuna baktığımız zaman 76 puanla birinci, 75 puanla ikinci sırada Roda var. İlk ikisi direkt şampiyon oluyor, bilginiz olsun. Yani üst lige çıkıyor. Groningen 3. sırada, 4. sırada Dordrecht var. Şimdi ilk 3 sıra çok önemli tabii ki de baktığınız zaman. Ben burada Willem II'nin hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu 1.31 oranı var. Bakın 1.31. Bu oran yetiyorsa oynayabilirsiniz. Yetmiyorsa şimdi başka bir tercih vereceğim. Siz bir kenarda bekleyin. Sadece dinleyin. Avrupa'dakiler bu maça maç sonu 1 derse 1.40'larda bir oranı var. Oran yeter bence. Yetmiyorsa 1 ve 1.5 üstü alsın. Onun da oranı 1.50'lerdedir. O bizde açık değil. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi biz ne oynayabiliriz? Türkiye'de oynayan arkadaşlarımız veya oranı düşük gören arkadaşlarımız. İlk yarıdan ben hemen bakalım. Aha, onu da mı kapatmışlar? Yo, tamam. İlk yarı 1 Willem II bence ilk yarıdan önde kapatacağını düşünüyorum. İlk yarı bir golü bile 1.39 isterseniz alabilirsiniz. Ya da canlıdan takip edin. Size kalmış yani. Geçtik o zaman diğer maçımıza. Augsburg Stuttgart. Bu maça direkt 2.5 üst ve karşılıklı gol var combo tercihlerde alabilirsiniz. Oranı düşük biraz ama 3.5 üst de olabilir ama fazla girmedim. Sadece üst ve karşılıklı gol var olur. 2-1 olur, ondan sonrasını karışmam. Alaves Girona karşılaşması. Burada da Alaves'in kendi evinde ben ya tabii Girona iyi. Geçen maçı 4-2 kendi Barcelona karşısında. Ya 2-1'den çevirdiler. Çok muazzam bir maçtı. Gerçekten 6-7 de bile olabilirdi yani. Kalede Ter Stegen olmasa. Şimdi burada benim beklentim deplasmanın bir golü ama oran yazmamış. Şey deplasman diyorum ya. Pardon pardon, özür dilerim. Başka bir maçla karıştırdım. Şimdi karşılıklı gol var diyorum bu maça arkadaşlar. 1.58 oranı var. İki takım da birbirine bence güzel tempolu bir maç olacağı için goller gelecektir. Bu maç 1-1'de kalmayıp bir gol daha riskini alıyorum. Hani bir taraf 2-1 yapar. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstün oranı da 1.91. Ben bunu denerim aga. 1.91 oran güzel. Üst ve karşılıklı gol var yani. Combo tercihlerde var ya. Şurada.
Değerlendirebilirsiniz. Ve geldik son maçımıza Cuma'dan. Nice Le Havre karşılaşması. Tabii herkes maç sonu 1'e gidecektir büyük ihtimalle. Ben burada ya tabii puan ihtiyacı iki takıma da lazım. İki takım da puan ihtiyacı var. Ben ne yapacağım? Risk aldım. Evet, risk aldım. Le Havre'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Evet, deplasman takımının kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Şu handikaplı maç sonu 2 var ya şurada. Bakın zaten işaret... Ay, yanlışlıkla bastık ya. Lan nereye girdik anasını? Şimdi burada handikaplı maç sonu 2 ile şu çifte şans var ya, çifte şans. İkisi de aynı arkadaşlar bu arada. Bakın şu handikaplı, şu işaret bilmiyorum görünüyor mu bilmiyorum da. Şu 1.94 yazan var ya, buyla 1.70 ile aynı oran, aynı tercihtir. Bunu bilginiz olsun. İşte bu oran yüksek olduğu için ben şunu oynayacağım. Handikaplı 2 yani Le Havre 1-0 önde başlayacak ve maçı da o şekilde bitirecek. Genelleme yaparsak maçın en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Yani Nice tarafına gitmedim. Ev sahibi kazanmayacağını düşünüyorum. 0-2 çifte şans ya da handikaplı 2 nasıl diyorsanız artık. 2 oranı var. Tek başına. 2 oran. Tabii zor ama ben öyle düşünüyorum. Benim tahminlerimce o şekilde olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar 14 dakika oldu. Hemen kısa şekilde şu çarşamba gününe bir bakalım. Bakın. Bu maçlarda ne dedik? Molde Sarpsborg maçında hemen baktığımızda aha bende niye açık değil ya? Neyse. Fiorentina maçına iki yarıda 1.5 alt hayır yazmışız. Bu maçta yanıldık mı? Biz var demiştik sanki. Ben grupta var dedim de. Neyse. Burada evet, burada yanılmış. Real Madrid maçına var demişiz. Üst ve var demişiz. Normal. Bu Molde maçını ben nerede değerlendirmiştim ya? Allah Allah. Ha, ben grupta değerlendirmişim. Neyse. Salı gününden biraz sıkıntılar oldu. Onun bilgisini vereyim. Ama pazartesi günü gayet iyiydi bence. Sadece Fener maçı mı yatırıldı? Evet, Fener'den biraz yattık. Güzeldi. Sıkıntı yok. Bence Perşembe Cuma günü inşallah full artı full olur diye düşünüyorum. Herkese bol şanslar diliyorum kuponlarında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.